Sübhaneke, Sümbülteke, Ananeke, Babandeke.
Malum İngilizce'de O'lar A diye okunuyor. Dolayısıyla bu Cavit 19. Yani biz bunu Çorumlu Cavit'i bulduğumuz zaman bu 19 plakası Çorum'un plakası. Çorumlu Cavit'le biz bu işi çözeceğiz.
Çok güzelsin.
Kaderim güzel değil. Güzelim ama kaderim ortada kalmışım. Sahip çık bana hayatım.
Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım. Bu güzel bir şarkı aç dinleyelim. Bura borun borucu. Ne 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 ne.
Dedim ki vardı, yaramı yamalayıp sardı. Tam derman derken fark etti.
Baba.
14 ha.
Şimdi sana bir soru soracağım.
Sor bakayım.
Bir dakika. Şimdi sana bir soru soracağım.
Sor yavrum.
Bilirsen bu 100 lirayı sana vereceğim. Ama bilemezsen sen de bana artı 100 lira vereceksin. Tamam mı?
Bende 200 var. Ben
Tamam babacığım, Tamam.
Tamam. Evet, soruyorum.
Evet ya sor.
Afrika'da doğan bir bebeğin dişleri ne renktir?
Beyaz.
Beyaz.
Siyah. Hayır. Yeni doğan bebeğin dişleri olmaz ki.
Babaanne babaanne alo de alo de. Alo de. Telefon sana.
Alo.
Yani her şeyi dışarıdan ithal eden birçok
Kafan yatsın çaydanlığın üstüne düştü.
Kaybettiğini ve üretim yeteneğini kaybeden toplumların da kriz anı bu tür krizlerde zorlandıklarını görüyoruz. Yani Türkiye bu anlamda 60'a yakın ülkeyi
<laughs>
diğer taraftan
Bir şey demeyecek misin?
Diyeceğim oğlum. Kurt kocayınca köpeğin maskarası olur.
Ama lütfen.
İşte ne güzel oldu.
Lütfen.
Bundan güzel bir şey Maskara ettin.
Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Gerçek telefon sanıyorum ben bunu.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte cips tadım videosu çekeceğim. Dedim ki cips alayım arkadaşlarıma cips videosu yapayım. Neden çekmiyorum dedim. Ben de sizlerle birlikte işte cipslerin birlikte cips tadımı yapacağız. Cips tadımı böyle mesela güzel mi çirkin mi bir tartı <laughs> yapacağız. Ben de bilmiyorum gerçekten nasıl yapacağız. O zaman bekletmeden başlayalım. Gördüğünüz gibi bu ketçaplı neymiş? Ketçaplı ve domatesli arkadaşlar. İkincisi de <clears throat> patates cipsleri. Size şöyle göstereyim. Evet, patates cipsleri. Ben bu cipsi iki gün geçmiş. Tarihi inşallah geç.
Mutlu musunuz?
Hiçbir şey sormayın.
Neden?
Moralim bozuktur ben.
Bütün öğretmenlerime thank you diyorum çünkü onlar da bana thank you belgesi verdiler. Hani thank you teşekkür demek yani o da teşekkür ver. <laughs> Bakın arkadaşlar, eğer siz de teşekkür alsaydınız bu kadar respiratör olabilirdiniz ama alamadınız işte.
Kylie dudak challenge. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Bülent Ersoy gibi oldum lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bugünkü konumuz SBS'den önce neler yapılır? Aslında konu değil de size bunu öneri olarak bu videoyu çekeceğim. Öncelikle iki kuralımız var. Birinci kuralımız sadece erkekleri ilgilendiriyor. Sakın ola ki SBS'ye gusül abdestsiz girmeyin arkadaşlar. Bakın sakın diyorum. Kesinlikle girmeyin. Sonra sınavdan alırsın 200. Annene dersin anne ben çalıştım. Sonra baban sana uçan tekmeyi oradan bir geçirir çalışan adam böyle mi alır diye. Öyle kalırsın dersin ben şey girdim hani.
Acuncum, sana sesleniyorum gülüm. İki taz yemek koy şunların önlerine. Ünlü diye getirmiş ki adam. Ünlü adam ünsüz harf kadar.